Yelkenler dikilecek, dağlardan çektirler, kalyonlar çekilecek. Kelpetinlerle sürün dişleri sökülecek. Yürü, hele ne diye oyunda oynaştasa, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaktasa. Sen de geçebilersen yardan, anadan, serden, senin de dastanını okuyalım ezberden. Kaderin yok kimidir, daşıdığın değerden. Elde sen dilde sen, könünde sen, başlasan, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasan. Üzüne çırpmak gerek zamanının fendini. Göster kabaran sular nasıl yıkar bendini. Çiçek görme, hor görme, delikanlım kendini. Bu küçük abideni yükseldecek taştasan, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaktasan. Bırak, bozuk saatler yalan, yanlış işlesin. Çelebiler çekilip, heremlerde kışlasın. Yürü aslanım, Fatih hazırlığı başlasın. Yürü, hele ne diye kendinle savaştasan, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasan. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşta sar. Delilikle sakit okeandan tutmuş Balkanlara, Avrupa'nın merkezine, Hindistan'ın şimalına kimi geniş bir araziye şanlı Türk devletleri hakim oldular. Mehter vuruyor, tarihin aksetmede yağdı. Andık yine Fatihler Süleyman'ı muradı. Köz sesleri sarsın bütün İstanbul'u yer yer. Geçsin önümüzden koca gazi ve şehitler. Türk ordusunun şan dolu bir satvetidir bu. Fethin, Muhaç'ın, Nibolu'nun haşmetidir bu.